Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz TYT konusu, teklik ve çiftlik konusu. Teklik ve çiftlik konusu ÖSYM'nin sevdiği bir konudur. ÖSYM'nin sevdiği konu dememdeki sebep şudur. ÖSYM, YKS, DGS ve KPSS, ön lisans ve orta öğretim KPSS'de özellikle ve YKS, TYT'de özellikle garanti soru sormaktadır. Geçtiğimiz yıllara baktığımız zamanlarda da bunun çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ardından teklik ve çiftlik konusunda şöyle bir sıkıntımız var. Teklik ve çiftlik konusunda çoğu kişi sınav stresinde, sınav anında yapamıyor. Aklına gelmiyor. Çok basit bir konu. ÖSYM zor gibi gösterip aslında bedava net kazanabileceğimiz bir konu. Ama sınav stresinden dolayı sınav anında aklımıza gelmeyen 9 tane özelliğimiz var. O yüzden bunları adımız soyadımız gibi bilmeliyiz. 9 özellikten önce 4 tane öncülümüz var. 4 öncülü zaten biz ilkokuldan, ortaokuldan beridir görüyoruz. Lisede dahil olmak üzere. Çoğu hocalarımız anlatmıştır. Anlatmakta zorundalar bunları. Hani öğrenmemiz açısından. Peki ne bunlar? 2 ile bölünen sayılara çift sayı denir. Kalansız olanlar arkadaşlar. Kalansız olacak. Kalansızsa çift sayıdır. 2 ile bölündüğünde bir kalanı veren sayıları tek sayılar denir. 2 ile bölündüğünde bir kalanı, bir sayısını veriyorsa kalan olarak tek sayıdır. 0 çift sayıdır. Biliyoruz. Küçük ilkokuldan beridir gördüğümüz bir konu. Ama çift sayılar dediğim zaman 2, 4, 6, 8 diye başlayıp devamında geliyor. 0 orada unutuluyor. Sınav stresini unutmamanız için önemli bir not. Ve arkadaşlar en önemlisi teklik ve çiftlik tam sayılar kümesinde tanımlıdır. Rasyonel sayılarda tanımlı değildir. Rasyonel sayılarda teklik çiftlik yoktur. 1 bölü 2, 7, 8 bölü 11 ne tektir ne çifttir arkadaşlar. Rasyonel sayılarda teklik çiftlik aranmaz. 9 tane özelliğimiz vardı. Tekle teki topladım. 3 diyelim. Artı 5 diyelim. 8 yapıyor. Demek ki çiftmiş diyebilirim. Tabii ki de sınavında 3'ü mü hocam, 3'ü deneyeceğim, 5'i mi deneyeceğim? Arkadaşlar sınavında böyle düşünmek istemiyorsanız Bu konuyu gördükten sonra, bu videoyu izledikten sonra önümüzdeki 3 aylık sürede siz bunları haftalık olarak tekrar edin. Zaten 3 aylık sürede tekrar ettiğiniz sürede ardından haftalık denemelerde göreceksiniz. Artık sizin için bir çok basit bir net oranına düşecek. Yani net olacak. A teklik çiftlik konusu artı bir netim var. 40 soruda bir netim var. Garanti. Zaman kaybetmeyeceğim dediğiniz bir yer. 3 aydan sonraki süreçte de artık o soruya uğraştığınız süre, örnek veriyorum 1,5 dakika ise 1 dakikaya düşürmeye çalışacaksınız. 50 saniye düşürmeye çalışacaksınız. 45 saniye düşürmeye çalışacaksınız. O yüzden arkadaşlar şimdi deneyerek yapalım. Ardından pekiştirmek amaçlı soru videolarını atacağım ben. 10 tane soru videosu atacağız. 10 soru videosunu attıktan sonra ÖSYM ile alakalı hangi zorlukta teklik çiftlik sorusu gelirse rahatlıkla çözebileceksiniz. Çift çift. Hocam aynı olabilir mi? Aynı yapalım. 2 artı 2 4. Neymiş hocam? Çiftmiş. Hocam çift artı tek. 2'nin yanına 1'i koydum. Ne oldu? 3 oldu. Tek oldu. Tekten teki çıkarırsam. Direktmen 5 3'ü denemiştik. 5'ten 3'ü çıkaralım. 2. Bu ne oluyor hocam? Çift oluyor. Çiftten çifte çıkarırsam. Arkadaşlar 4'ten 2'yi çıkardım. 6'dan 3'ü 6'dan 4'ü çıkardım. <clears throat> 8'den 4'ü çıkardım. Her halükarda çift geliyor mu? Geliyor hocam. Çift. Çiftten teki toplarım. Toplamında tekti. Çıkarımı tek olacak. Neden dersen herhangi bir çift sayıdan tek sayı çıkartıyorsun. Ha topladım, ha çıkardım. Aynı şeye denk geliyor. Tekle tekin çarpımı. Hocam 3 ile 5'i çarpalım. Ne verdi? 15 verdi. Hocam hep 3 ile 5'i yapıyorsun. Hocam 7 ile çarpı 9'u yapalım. 63. Tekle tekin çarpımı tektir. Tekle çiftin çarpımı her zaman çifttir. Her zaman diyorum. Çiftle çiftin çarpımı çifttir. Şimdi arkadaşlar tekle çiftin çarpımı, çiftle çiftin çarpımı çiftmiş. Çift herhangi bir çarpım olursa, herhangi bir çarpımda çift bir sayı olursa sonuç daima çift olur. Hemfikiriz. Çift artı ya da eksi tek olduğu sürede daima tek olur.
Aynı olanlar daima çift olur. Aynı olanlardan kastım, toplama ve çıkarma için bu geçerli. Çarpma için asla geçerli değil. Çarpma da tekle tekin çarpımı tekti arkadaşlar. Ama öbür türlü tekle tekin toplamı, tekle tekin çıkarımı, çiftle çiftin toplamı, çiftle çiftin çıkarımı daima çifttir. <clears throat> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.